Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yavaş, oldukça dikkatli. Evet, havada uçtuk, paramızı aldık. Biraz dikkatli girelim buraya, yoksa kaza yaparız. Biliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Benzinimizi aldık. Şimdi paralarımızı topluyoruz. Arkadaşlar bu tür yerlerde evet genelde ilk denemede geçersek kolay olur. Yoksa daha sonraki denemelerde oldukça zorluk çekiyoruz. Onun için bakın hemen ilk, evet hemen fren yaptım, yoksa devrileceğiz. Arkadaşlar böyle durumda hemen geri gitmesine izin verin, yoksa arabayı devirirsiniz. Bakın ben de geri gitmesine izin verdim. Evet, burada da biraz fren yapacağız. Çünkü burası çok riskli bir yer. Evet. Ali Tuğrul nasıl gidiyor?
İyi.
Evet, burada zorlanacağız arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Evet. Patinaj yapmadan bakalım. Evet arkadaşlar, burası bizi zorlayacak. O zaman ne yapalım? Benzinimiz azalıyor. Biraz geri. Evet, burada kalacağız galiba arkadaşlar. Evet, biraz daha geriye, oldukça geriden alacağız. Hızlı bir şekilde gelelim bakalım. Evet, benzin uyarısı da verdi. Arkadaşlar galiba burada kalacağız. Bir ters takla atıp puan alalım. Evet, 1000 puan aldık ve burada kalmış olduk. Evet, Ali Tuğrul başlıyor. Evet, başla bakalım Ali Tuğrul. Motoru bir artırdık arkadaşlar. Puanımızın bir kısmını, paralarımızın bir kısmını harcayarak. Evet, daha fazla puan harcadıkça para toplayacağız. Daha fazla para topladıkça daha fazla seviye artıracağız arkadaşlar. Aynı zamanda arabamızı da daha iyi geliştireceğiz. Bütün bunlar için mümkün olduğu kadarıyla para toplamamız lazım. Bunun için de çok uzun mesafelere yol almamız lazım. Evet, Ali Tuğrul, o kırt sesi neydi? Sence ne olabilir? Ne olabilir?
Boyun kırılmak.
Boyunun kırılması değil mi? Evet. Bir bak bakalım Ali Tuğrul nasıl gidiyor? Evet, 10.000 liramız varmış aslında. Biraz daha arabamızı geliştirebiliriz. Neyse. Bu defa çok para topluyoruz ve arabamızı geliştiriyoruz değil mi Ali Tuğrul?
Evet.
Evet, uçuyoruz. Benzinimizi alıyoruz. Evet, biraz frene bastık yoksa geri takla atacaktık. Evet, uçuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz uçtuk ama bu arada evet, oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ali Tuğrul istediği için de oyunumuzu durdurduk değil mi Ali Tuğrul?
Evet.
Evet. Evet. Oldukça zorlanıyor. Patinaj yapıyoruz ama gördüğünüz gibi çıktık arkadaşlar. Mümkün olduğu kadarıyla aracımızı geri kaçırmadan ilk denemede geçmeliyiz arkadaşlar. İkinci, üçüncü denemelerde daha zor olabilir. Hatta başarısız olabiliriz. Onun için bu tür zorlukları ilk denemede geçmekte fayda var arkadaşlar. Evet. Ay ay, geri asacağız. Evet arkadaşlar. Hatırlarsanız burada ilk oyunlarda oldukça zorlanıyorduk. Fakat artık arabamızı geliştirdiğimiz için daha kolay geçebiliyoruz buraları. Evet, 700 metre. Evet, burada fren yapacaktık değil mi arkadaşlar? Çünkü burası çok tehlikeliydi. Evet. Evet. Arkadaşlar burayı yine geçemeyeceğiz galiba. Bu defa aracımızı geliştirelim. Bu şekilde geçmeyi deneyelim. Evet, geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni rekor. Sakın geri kaçırmayın arkadaşlar. Biraz daha yukarı çıkalım ve kuvvet alalım. Evet. Bu şekilde geçmiş olduk. Evet, yakıt uyarısı verdi arkadaşlar. Çok az zamanımız kaldı. Maalesef yakıtımız bittiği için geçemedik. Evet arkadaşlar, bu defa aracımızı geliştireceğiz.
Baba, yakıtımız bittiyse o zaman nasıl saniye var?
Evet, olsun, saniye olabilir ama yakıtımız bitti. Şimdi paramız var. Biraz aracımızı geliştirelim. Bu defa göreceksiniz arkadaşlar. Çok kolay geçeceğiz oraları. Hangisini alalım Ali Tuğrul? Amortisör mü, şu motor alalım mı?
Bilmem.
Bunu alalım, evet arkadaşlar.
Bu motor, bu motor.
Şimdi O motor, bu da önden çekmeli, çift çekiç ya. Evet, şimdi arkadaşlar göreceksiniz o seviyede çok Ali Tuğrul aldı bu arada. O seviyede çok kolay geçeceğiz çünkü aracımızı geliştirdik.
Taktiğimi demiyorum. Bin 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 bin.
Evet, Ali Tuğrul çok tedbirli gidiyor, yavaş yavaş.
Bim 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 bim.
Takla attın. Evet, Ali Tuğrul takla attı.
Hepsi benim yüzümden.
<laughs> Ali Tuğrul hemen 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 kaldığım yerden devam ediyorum.
Taktiğim beni kötülüyor.
Sen kendin istedin böyle olmasını. Çok kısa sürdü oyunun. Halbuki demek ki Ali Tuğrul çok yavaş gitmek her zaman için iyi olmuyormuş. Bak ben çok hızlı gideceğim.
O zaman bas.
Lütfen yapma, lütfen yapma. Her zaman çok hızlı yapmak gitmek de faydalı değildir. Gerektiği yerde gaza basacaksın, gerektiği yerde frene. Değil mi Ali Tuğrul?
Hı hı.
Evet. Evet. Evet, uçarak gittiğimiz için görüyorsunuz ekstra puanlar veriyor bize. Arkadaşlar bir taraftan da elmaslar topluyoruz. Çünkü elmaslar bize ileride çok lazım olacak. Evet, onunla da yeni özellikler, seviyeler satın alacağız. Evet arkadaşlar, onun için mümkün olduğu kadarıyla elmas toplamak faydalı bizim için. Evet, aracımız devam ediyor. Evet, son kaldığımız yere doğru dikkatli şekilde, hızlı şekilde ama dikkatli bir şekilde devam ediyoruz. Evet. Yakında Ali Tuğrul, bundan sonra hangi aracı alacağız? Karar verdin mi?
Kamyon alalım.
Motor mu, canavar araba mı?
Canavar araba.
Canavar.
O dev kamyon da ismi öyle.
Evet.
Ama motosiklet kötü ya. Dev kamyon bu arabadan da iyi.
Dev kamyon mu? Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Sabit duruyor.
Evet. Ali Tuğrul hangi araçları alacağımıza baktı biraz önce. Evet. 700 metreye geldik arkadaşlar. Artık son kaldığımız yere doğru yaklaşıyoruz. Evet. Buraya geçmekte zorlanıyorduk. Bakalım bu defa rahatça geçebilecek miyiz? Gördüğünüz gibi. Evet. Çok hızlı bir şekilde geçtik arkadaşlar. Aracımızı geliştirmek oldukça işimizi kolaylaştırıyor arkadaşlar. Devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi aracımızı geliştirdik ve hemen yeni bir rekor geldi arkadaşlar. Aracımızı geliştirmenin ne kadar fark ettiğini görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada da bir tuzak var. Bakalım bu seviyeyi geçebilecek miyiz? Evet. İlk denemede geçmek her zaman için iyidir. Sakın geri kaydırmayın arabayı, yoksa yakıtınız da biter. Geçemezsiniz. Evet, evet. Ay, neredeyse. Evet arkadaşlar, bir tehlikeli yerde, onun için burayı uçarak geçmeyi deneyeceğim. Evet arkadaşlar, burada kalacağız galiba. Çünkü çok zor bir yer. Yakıtımız da azaldı. Maalesef. Evet, geri taklattık ve Öldük. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Gelecek oyunda görüşmek üzere. Biraz daha ilerleyeceğiz ve daha iyi seviyelere doğru daha uzun yol alacağız arkadaşlar. Daha çok para toplayacağız. Aracımızı geliştireceğiz. Daha sonra başka araçlar alacağız. Yeni aşamalar, yani yeni yollar alacağız ve daha zevkli bir şekilde oynamaya devam edeceğiz. Çok daha ileriki seviyelerde çok daha eğlence miktarımız artacak arkadaşlar.
Baba, araçları boyunda almayacak mıyız?
Araçları alacağız. Yeni yollar da alacağız yani aşamalarda. Araçlarımız ve yollarımız, yeni yollarımız açıldıkça daha zevkli, daha eğlenceli olduğunu göreceksin oyunumuzun. Tekrar görüşmek üzere.
Onları başka bir videoda alacağız, değil mi?
Evet, bunları başka bir videoda çekeceğiz.